Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemlerde karmaşık sayılardı. Karmaşık sayıların normal baştaki eşlenik kısmı, reel kısım, sanal kısım, bunları bir önceki videoda zaten işlemiştik. Bugünkü dersimiz karmaşık sayıların ikinci videosu. Bugün toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerini işleyeceğiz. Bölme işlemini de yine ayrı bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Lütfen ilk videoyu izlemeden bu videoyu izlemeyin. Anlamakta zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyorum. Karmaşık sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken verilen bir karmaşık sayının reel kısmını kendi arasında işleme tabi tutarsın. Sanal kısmını kendi arasında. Z ile V'yi topla diyorsa reellerini kendi arasında topla, sanallarını kendi arasında. Direkt bakın topluyorum. Bunun reeli 5, bunun reeli 3. Topladım 8. Bunun imajineli 4i, bunun imajineli eksi 2i. Eksi 2i ile 4i'yi toplarsam 2i. Bitti arkadaşlar. Topla diyor. Bakın şimdi Z için sıkıntı yok ama aşağıya bakın. W'de eksi 5 var. Sanal kısım yok. Sanal kısmı 0i dersin. Z artı V. 3 ile eksi 5'i toplarım. Reel kısımları eksi 2. İmajiner kısımları toplarım. 4i ile 0i'yi topladım. 4i arkadaşlar. Geldik buna, bu sefer çıkar diyor. Çıkarma yaparken de şunu yap. Z'yi aynen. Z zaten kendisi. W'nin de nesini istiyor? Eksilisini istiyor. W'yi direkt eksiyle çarpayım. Z dediğim sayı zaten 4 eksi 2'yi. Eksi V dediğim sayı eksiyle çarpar isem eksi ile eksinin çarpımı artı i, eksi ile eksinin çarpımı artı 3. Bunları toplamamı istiyor benden. Reel'i reelli, reel 4, reel 3. Topladım 7. Sanalı sanalla. İ ile eksi 2'yi topladım. Eksi i geldi arkadaşlar. Geldik buna. İki sayının toplamının eşleniğini soruyor. Z1 ile Z2'yi topla, sonra eşlenik al diyor. Verilene bak, Z2'yi vermiş, direkt yazabilirsin 2 artı 4i. Fakat Z1'i vermemiş. Z1'in eşleniğini vermiş. Hemen bu Z1'in eşleniğinden Z'ye geçiş yapayım arkadaşlar. Z1'in eşleniği 1 eksi 3Z. Z'nin kendisi, yani Z1'in kendisi 1 artı 3i'dir arkadaşlar. Burası da 1 artı 3i'ymiş. Bunları topla diyor. Reel'i reelle topladım. 3. Sanalı sanalla topladım. 7i. Bunun eşleniğini al diyor. 3 artı 7i'nin eşleniği 3 eksi 7i'dir arkadaşlar.
Bu güzel bir soru kalıbıdır. Hemen hemen her kitapta buna benzer sorularla karşılaşırsınız arkadaşlar. Burada z karmaşık sayısını vermemiş. Z karmaşık sayısını senin bulmanı istiyor. Ben z karmaşık sayısını a artı ib de diyebilirsiniz. X artı iy de diyebilirsiniz. Fark etmez. Ben x artı yi diye bir sayı alayım. Şimdi z sayısını bunu alırsam z'nin eşleniğini ne almam lazım? Z'nin eşleniğini de x eksi yi almam lazım. Yazıyorum yerine. 3 tane x artı iyi artı 4i. Z'nin eşleniği ne? X eksi yi artı 2 eksi 8i. Bunu düzenleyeyim arkadaşlar. 3'ü dağıtıyorum. 3x artı 3yi artı 4i x eksi yi artı 2 eksi 8i. Buradan sonra şunu yapman gerekiyor. Reel'i reel kısımla, sanalı sanal kısımla düzenleme yapman gerekiyor. Burada bakıyorum reel ne 3x. Başka var mı? Yok. 3x olarak yazdım. Artı. İmajinere baktım. Burada da var, burada da var. İ parantezini alırsanız arkadaşlar. Burada ne var? 3y. Burada ne var? 4. Gel bu tarafa. R ile baktım x, R ile baktım 2. X artı 2. İmajinere baktım. İ'ler bir burada var, bir de burada var. İ parantezini alırsanız burada ne var? Eksi y. Burada ne var? Eksi 8. Bunu bu kısma kadar geldikten sonra zaten sorunun %90'ı bitti arkadaşlar. Buradan sonra bir önceki videoda görmüştük. İki karmaşık sayının eşitliğinde reel kısım reel kısma, sanal kısım sanal kısma eşittir. Yani 3x dediğim sayı x artı 2'ye eşittir arkadaşlar. 3y artı 4 dediğim imajiner kısım, eksi y eksi 8 dediğim imajiner kısma eşittir arkadaşlar. X'i bu tarafa atayım. 3x eksi x eşittir 2y. 2x eşittir 2y. X'i buldum 1 arkadaşlar. Eksi y'yi bu tarafa atayım, 4'ü bu tarafa atayım. 3y artı y eksi 8 eksi 4. 4y eşittir eksi 12y. Böldüm her tarafı 4'e. Y eşittir eksi 3. X artı iy sayısı x yerine 1, y yerine eksi 3 yazayım. 1 eksi 3 i'ymiş arkadaşım senin karmaşık sayın.
Geldik karmaşık sayılarda çarpma işlemine. Karmaşık sayılarda çarpma işlemi yaparken şunu düşünmen lazım arkadaşım. Çarpma işleminde normal parantez dağıtıyormuş gibi düşünmeniz gerekiyor. Paranteze dağılma işlemi yapıyormuş gibi düşünebilirsin. Burada diyor ki önce şuradan başlayayım. Z'nin 2 katını al, V'nin 3 katını al ve çıkar. Ya da Z'nin 2 katını al, V'nin eksi 3 katını al, topla. Z'nin 2 katını alayım arkadaşım. W'nin eksi 3 katını alayım. Topladığımda bu ifadeyi verir. Z'nin 2 katını alırsam, 2 katını aldım. 2 çarpı 2 4. Dağıtıyorum. 2 ile eksi 3i'yi çarptım. Eksi 6i'yi. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım. 3. Eksi 3 ile 4i'yi çarptım. Eksi 12'yi. Topluyorum. 4 3 daha 12. Eksi 6'yı 12'yi daha 18'i gelecekmiş arkadaşlar. Pardon, 4 3 daha 7. Çarpmayacağız. 4 3 daha 7. 6'yı eksi 12 daha eksi 18'i. Geldik bu tarafa. Z ile V'yi çarp diyor. Hemen parantezde işlem gibi düşün. 3 eksi 4i, 5 artı i. Bunları çarp diyor. Çarpıyorum arkadaşlar. 3 kere 5 15. 3 ile i'yi çarptım. 3i. Eksi 4i ile 5'i çarptım. Eksi 20'yi. Eksi 4i ile i'yi çarptım. Eksi 4i kare oldu arkadaşlar. Karmaşık sayılarda i'nin karesinin eksi 1 olduğunu unutmuyorsunuz. İ kare gördüğünüz yere eksi 1'i zaten yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. 15 var. 3i var. Eksi 20i var. İ'nin karesi eksi 1'e. Burada da eksi var. Eksinin eksiyle çarpımı artı. 4 çarpı 1 4. 15 4 daha 19. 3i eksi 20i daha eksi 17 i olacakmış arkadaşlar. Geldik buna. Burada bir özellik vermiş. Karmaşık sayı x artı iy ise karmaşık sayının eşleniği x eksi iy'dir. Önemli olan kısım şurası. Karmaşık sayının kendisiyle eşleniğinin çarpımını soruyorsa sana, karmaşık sayının kendisiyle eşleniğinin çarpımını soruyorsa sana bu x kare eksi y karedir. Yani reel kısmın karesi eksi imajiner kısmın karesidir. Çarpımın eşleniği varsa bu birincinin eşleniği çarpı ikinci eşleniği olarak ayrı ayrı yazılabilir. Ya da bir sayının, karmaşık sayının kuvvetinin eşleniği varsa önce eşleniğini alıp sonra kuvvetini alsan yine aynı şeydir. Bu ters fonksiyona benziyor. Bir karmaşık sayının tersinin tersi kendisidir. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisiydi. Karmaşık sayıda da aynı kural var. Tersinin tersi kendisidir. Şimdi 2 eksi i'yi vermiş. Karmaşık sayınız 2 eksi i'ymiş. Karmaşık sayınızın eşleniği ne?
2 artı i. Bunu uzun uzun çarpmadan ya böyle dağıtarak çarpsan da aynı yere varırsın. Uzun uzun çarpmadan kuralım ne? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesi 2'nin karesi 4 eksi ikincinin karesi. Ya da ayrı ayrı uzun uzun yapayım, farkı görün. 2'yi 2 ile çarptım 4. 2 ile i'yi çarptım 2'yi. Eksi i ile 2'yi çarptım. Eksi 2'yi. Eksi i ile artı i'yi çarptım. Eksi i kare geldi arkadaşlar. Şunlar birbirini götürdü. Ne geldi bakın? 4 eksi i kare. Yani 4 eksi i'nin karesi ne? Eksi 1. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Ne gelecek? 5 arkadaşlar. Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden yapsaydım. 2'nin karesi eksi i'nin karesi gelecekti arkadaşlar. 2'nin karesi 4. İ'nin karesi eksi 1. Önünde de eksi var. Eksinin eksiyle çarpımı artı. Yine ne gelecekti? 5. Hangi yoldan gidersen git ama işleri kısaltmak için, zaman tasarrufu sağlamak için yapman gereken yöntem ikinci yöntem. Geldik buna. Burada şunu yap arkadaşım. Z1 çarpı Z2'nin eşleniğinin eşleniği. Sen bunu ayrı ayrı dağıtırsan dışarıdaki eşleniği Z1'in eşleniği çarpı Z2'nin eşleniği vardı zaten, bir daha eşleniği. Yani Z1'in eşleniği çarpı eşleniğin eşleniğine kendisi. Z1'in eşleniği çarpı Z2'yi soruyor. Verilene bak. Z1'in eşleniğini vermiş 4 eksi i. Z2'nin kendisini vermiş 3 artı 2i. Bunu çarp diyor. Çarpıyorum. 3 kere 4 12. 4'te 2'yi çarptım 8i. Eksi i ile 3'ü çarptım. Eksi 3i. Eksi i ile artı 2'yi çarptım. Eksi 2'yi kare eder. İ'nin karesi eksi 1'dir arkadaşlar. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım. Artı 2 oldu. Diğerlerini aynen yazdım. 12, 2 daha 14. Artı 8i eksi 3i daha artı 5i oldu arkadaşlar. Bunu şuradan da yapabilirdin. Hocam ben bu kuralı unuttum, nereden yapabilirim diye soruyorsan Z1'in eşleniğini vermiş, buradan Z'ye geçersin 4 artı i. Z2'nin kendisini vermiş, eşleniğine geçersin 3 eksi 2i. 4 artı i ile 3 eksi 2'yi çarparsın. Bulduğun sonucun bir daha eşleniğini alırsın. Aynı yere çıkarsın arkadaşlar.
Geldik. 2 artı i'nin karesi i eksi 1'in 6. kuvveti. Buna benzer sorular çokça var. Burada önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Bunlar tam kareyi ilgilendiren sorulardır. O yüzden şu iki ifadenin tam karesini hatırlatalım. Neydi? X artı y'nin tam karesi demek birincinin karesi, arada artı varsa artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesiydi. X eksi y'nin karesi birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesiydi. Bunları biliyorum. Hemen buraya geldim. 2 artı i'nin karesi birincinin karesi 2'nin karesi 4. 2 çarpı birinci çarpı ikinci. Şuradaki iki kuraldaki 2. İkincinin karesi i karedir arkadaşlar. 4 artı 2 çarpı 2 4. 4 çarpı i 4i. İ'nin karesi ne arkadaşlar? Eksi 1. Bunu ezbere bilmek zorundasın. 4'ten 1 çıkardım 3. 3 artı 4i geldi. 6. kuvvetini vermiş. Buradan sonra hangi kuvvetini verirse versin benim ipucum 2. 2'ye çevirmem lazım. Burada üslü ifadelerden üstün üstü formülü vardı. X'in a üstü b dediğimde bu x üzeri a çarpı b idi. İşte ben şunu şu formatta yazmak istiyorum. İ eksi 1'in 6. kuvveti. Diyeceksin ki sen bunu i eksi 1'in karesinin kaçıncı kuvveti yazmam lazım 6 olabilmesi için? Üçüncü kuvvetini yazmam lazım. İçeride kareyi oluşturdum. Hemen kareyi açıyorum. Birincinin karesi. Arada eksi var. 2 kuraldan birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bir de bunun dışarıda kaçıncı kuvveti var? Üçüncü kuvveti. İ'nin karesi eksi 1. Eksi 2 ile i'yi çarptım 2'yi. 1 ile çarptım yine eksi 2'yi geldi. İ'nin karesi, pardon burada 1 var. 1'in karesi 1. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Eksi 2i'nin 3. kuvveti geldi. Buradan sonra şunu yaparsın arkadaşlar. Şimdi x çarpı y'nin 3. kuvveti demek. X'in 3. kuvveti çarpı y'nin 3. kuvveti demek. O zaman bu da eksi 2'nin 3. kuvveti çarpı i'nin 3. kuvvetidir arkadaşlar. Eksi i'nin 3. kuvveti eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2'den eksi 8 gelecek. İ'nin 3. kuvvetini. Tekrar söylüyorum. İ'nin kuvvetlerini bir önceki videoda anlattım. Mutlaka ki oradan dinleyin. İ'nin birinci kuvveti i'dir. İ'nin ikinci kuvveti eksi 1'dir. İ'nin üçüncü kuvveti eksi i'dir. İ'nin dördüncü kuvveti 1'dir. İ'nin üçüncü kuvveti neye eşit? Eksi i'ye eşitmiş arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 ile i'yi çarptım. 8i olacakmış.
İ artı 1'in 18. kuvveti. Bir önceki soruyla benzer. 18'i üslü olarak yazacaksın. Diyeceksin ki 1 artı i'nin karesinin 2 ile neyi çarparsam 18 olur? 9. Hemen kareyi açıyorum. Birincinin karesi. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesinin 9. kuvveti gelmiş arkadaşlar. 1'in karesi 1. 2 ile 1'i çarptım. 2 i ile çarptım. 2i. İ'nin karesine eksi 1'miş arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. 2i'nin 9. kuvveti geldi. Bu sayı 2 üzeri 9'dur. İ üzeri 9'dur. 2'nin 9. kuvveti 512'dir. İ'nin 9. kuvvetini nasıl bulacağım? İ'nin 9. kuvvetini şuradan bulacaksın arkadaşlar. Bunu yine bir önceki dersteki karmaşık sayıların ilk kısmında anlattım. 9'u 4'e böleceğim. Neden 4'e bölüyorum? 4'te 1 tekrarlıyor. 2 kere var 8, kalan ne 1. Hemen i'nin sırasını hatırla. İ üzeri 1 i, i üzeri 2 eksi 1, i üzeri 3 eksi i, i üzeri 4 1. Yani senden kalan ne 1? Kalan 1 olduğu için birinci sıraya bak diyor. Ne alacaksın? İ. Demek ki bunun cevabı 512 i'ymiş arkadaşlar. Karmaşık sayılarda toplama, çıkarma, çarpma işlemi burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda bölmeyi anlatacağım. Bölme işleminde görüşmek üzere.